Evet. <clears throat> Konuşamıyorum ya. Allah, bir dakika. Tamam. Abi <clears throat> yapıyorum. Konuşacağım. <clears throat> Bir an başlıyorum. Bir de video başlamıyorum ya. Ben Serhat. 24 yaşında bilgisayar mühendisliği mezunu. Algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. Şu anda ise hep hayalini kurduğum yerde Amerika'dayım. Ve işte bu da benim hikayem. İyi seyirler. Evet dostlarım, günaydın. Yine uzun bir zaman sonra yine buradayım. Bırakmıyorum hiçbir şekilde. Tam ara vermişliğimiz oluyor ama yani genelde Türkiye'ye gittiğim için vesaire oluyor onlar da. Ama artık Türkiye'ye gitme işi de bitmiş oldu gibi bu H1B vizesi çıkarsa. Evet, birkaç güncelleme oldu hayatta. İşte hem onları anlatırım hem şu anki durumu anlatırım vesaire. Şu an saat 7. Hemen şöyle göstereyim. Şu an saat sabah 7. Ve ben tüm gece uyumadım çünkü jet lag olmuşum ve işte bir gün önce geldim ve dün öğlen bir uyuyayım dedim. Sadece yarım saat, bir saat. 7 saat uyumuşum kesintisiz, yani çok güzel. Yani bu kadar iyi uyku uyuduğum zaman en son hatırlamıyorum. Çok güzeldi. Şimdi biraz dışarı çıkıp yürüyüş yapacağım. Ya ben de hep jet lag oluyor. Bir şekilde bunu atlatamamış oluyorum. Neyse, şimdi çıkalım dışarı.
Maybe I don't wanna know the way home. Taking on a journey, I got places.
Gerçekten buradan her uzaklaştığımda burayı özlüyorum ya. Sonra geri gitmek istiyorum ama burayı yani uzaklaşınca insan özlüyor gerçekten. Şimdi vermek istediğim ilk güncelleme tamamen şu okulla ilgili. Okul artık neredeyse bitti benim. Yani istesem şu anda da tam zamanlı başlayabiliyordum bu dönemde ama yani 1,5 sene bitmiş oluyordu. Başlamak istemedim H1B vizesi yüzünden. Detayına çok girmeyeceğim de işte başlasaydım 3 kez hakkım olacaktı. Başlamadığım için Haziran'a başlamayı tercih ettiğim için işte 4 kez hakkım olacak gibi bir şey oluyor. H1B kısmında da bayağı güncelleme oldu. Ya maaşına bazlı lotaryaya gireceksin vesaire. Tuhaf şeyler oluyor ya. Bilmiyorum. Bakalım bu sene nasıl olacak? Bu sene çıkmazsa bile 4 sene hakkın oluyor işte. Birinden biri çıkar gibi geliyor. Çıkmazsa artık nasip diyelim. Bunun dışında şu an staj yaptığım yerde staj yapmaya devam ediyorum. Çok güzel. Yani mezuniyete kadar devam edeceğim gibi gözüküyor. Yani Mayıs ayında birazcık gezmek istiyordum ama ona duruma göre bakacağız artık nasıl olacak. Burası benim son zamanlarda daha sık geldiğim bir park. Şu anda benim evimin yakınında bir park var. Son zamanlarda daha sık gelmeye başladım buraya. Şurası, burada futbol oynuyorlar. Şuralarda basket sahası var. Geçen de bir Türk'le karşılaştım. Yani basket oynarken <laughs> bir Türk de oynuyordu. O da burada Minerva diye bir üniversiteye gidiyordu. Bir aydır konuşmuyoruz ben Türkiye'de olduğum için ama bir ara tekrar basket oynarız diye düşünüyorum bir ara.
Artık okuldan uzak olduğum için, yani okula neredeyse bir 70-80 kilometre uzaklıktayım. Okuldaki spor salonunu kullanamıyorum. Okuldaki spor salonu hem çok ucuz ve mükemmel kalitede bir spor salonuydu. San Jose State'in spor salonu. Burada spor salonu yok abi. Hepsi çok kötü, çok kirli. Ya zaten San Francisco deyince aklıma benim böyle kirlilik, pislik geliyor. Çünkü her taraf kirliymiş gibi geliyor bana. Yani yolda yürürken bile hep böyle geliyor. Spor salonları da öyle. Yani güzel olanlar, iyi olanlar da aylık 150-200 dolardan başlıyor. O yüzden bilmiyorum şu anda ne yapacağım. Sadece tek bildiğim şey varsa artık işe bu kadar zaman ayırmayacağım. Farklı şeylere zaman ayıracağım. Çünkü hayatta bazı şeyler daha önemli. Bunu zamanla fark ediyorsun. İşte benim saham burası ya. Neyse dostlarım. Diğer bir güncelleme ise scooter'ımı çaldırdım. Benim suçum bence. Çünkü kilitlememiştim. Ama niye kilitlemedim? Çünkü trende geliyordum ben. San Jose'den San Francisco trendeydim. Sınavdan geliyordum. Bir indim baktım scooter'ım yerinde yok. Çalınmış. Tabi bu da nasip. O yüzden gittim yeni scooter aldım. Bu seferki çok büyük. Keşke bu kadar büyük almasaydım diyorum böyle. Ve herkesin gözü kalıyor. Herkes bana soruyor kaça aldın, şey yaptın ve çok da pahalı yani. Diğeriyle arasında 200 dolar fark var sadece. Ve aşırı da iyi değil aslında ama görünüşü öyle gözüküyor ve çok çalınası bir scooter ya. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Neyse, bunda bir sıkıntı yok. İnşallah diğer bir güncelleme ehliyeti aldım. Henüz gelmedi ama geçtim işte. Diğerine girememiştim çünkü arabanın camı kırıktı falan böyle. Bilmiyorum. Bunları söyledim ben ama artık yani belli bir zamandır video çekmeyince size hangi bilgileri verdiğimi de unutmuş oluyorum o yüzden. Neyse, evet, bayağı bilgi verdim bu kadar. Şimdi neredeyse okul bitti. Tam resmi olarak Mayıs'ta bitecek. Sonra Haziran'da Meta'ya başlıyorum inşallah bir sıkıntı olmazsa. Bu aralar bayağı bir layoff oluyor. Hem Meta yapıyor ve Meta benim başlayacağım org'da layoff yaptı. VR tarafına yaptı. AR tarafına yapmadı. Bilmiyorum acaba ben hangi tarafta olacağım ama benim bulunacağım organization'da yaptı aslında. Ama benim teklifime zarar gelmedi. Yani hala duruyor. <laughs> İnşallah hala durmaya devam eder. Yani silinirse ne olur? Bu çalıştığım şirkette hala devam edebilme ihtimalim varsa devam ederim. Olmazsa başka şirketleri denemeye devam. Yani eğer offer'ım alınırsa. Ama bunları düşünmeye gerek yok bence. Haziran'da başlayacağım. Bu süreçte farklı hedeflerim var artık. İşim hala önemli planda, ana planda ama bunun dışında YouTube benim için çok önemli. Ben YouTube'u çok seviyorum ya harbiden ama niye? Çünkü YouTube benim için bir Yani YouTube çünkü yapmazsam öleceğim bir şey değil ya. Mesela işi yapmak zorundayım, okul yapmak zorundayım vesaire. Diğer her şey öyle. YouTube ve spor falan öyle değil ama artık YouTube'a daha fazla önem göstereceğim evet. Başka bir güncelleme. Oha, ne kadar güncelleme varmış ya harbiden. Video editör varsa bu arada lütfen bana yazın. Ben artık daha fazla video çekip kendim editlemeye vakit bulamıyorum çünkü artık. En azından Reels belki. Yani Instagram'da Reels yapmak için editör varsa falan lütfen bana mail atsın. Mailim biliyorsunuz yani veya yorumlara yazın lütfen. Bir şekilde şey yapalım. Diğer bir güncelleme ise Ümre'ye gittim işte. Bunu post atmıştım galiba. Çok dillendirmeyi sevmiyorum bunu ama işte annemle ve ablamla gittim. Ocak'ta Türkiye'de bulunduğum sürede. Türkiye'de çok az kaldım. Hiç kalamadım yani. Hatta şehir lokantasına bile maksimum 3 kez falan gitmişimdir. O da içimde kaldı birazcık. Ve galiba bir sene gidiş yok gibi gözüküyor. Ben hep böyle deyip sonra bir şekilde gidiyorum ama bu sefer gerçekten yok gibi gözüküyor. İnşallah bir yol bulurum da giderim. Çünkü Türkiye'yi seviyorum harbiden. Tam başka bir güncelleme yok galiba. Bu kadar. Evet. Bitti galiba. Günün içinde 7 saat uyuduğum için tüm gece ayaktaydım ve tüm gece işlerimi yaptım. Tek video editlemedim. Video niye editlemiyorum bilmiyorum ya. Video editlemem lazım. Onu editleyeceğim. Bir tane Konya videomuz var Haşim'de. Onu atacağım. Bu videolara devam edeceğim. İnşallah daha volümlü bir şekilde, daha böyle fazla bir şekilde. Bunun dışında bugün okulun ilk dersi var. Bunun dışında bugün okulun ilk dersi var. Tek dersim kaldı. O da master projesi dersim yani. Proje bittiği zaman o da bitmiş oluyor mantıken. Onun dışında artık yani okul çok büyük bir etken değil zaten benim için, biliyorsunuz hep. Bunu detaylı konuşuruz. Bence master yapılmalı mı vesaire. Bunları ben cidden konuşmak istiyorum. Ne kadar katkısı var vesaire sizlere bunu anlatmak istiyorum. Çünkü bence uzun bir konu. Başka videoda belki isteyen varsa konuşabiliriz. Buranın yolları cidden güzel. Şuranın şöyle parkın bulunduğu yerde. Ama biraz daha ileri gittiğimiz zaman, benim evlere doğru gittiğimiz zaman yollar artık kötüleşiyor, pisleşiyor falan böyle. Göreceksiniz yani birazdan. Evet, bugün derse gideceğim. Dersten çıkışta eve geleceğim. Haftaya da staja devam edeceğim burada. Böyle. Şimdilik update'ler böyle. Oh, araba ne olmuş? Araba GG olmuş. Neyse ben şimdi eve gidip diğer işlerimi halledeceğim. Bugün Costco'ya gideceğim. Market alışverişi yapacağım falan. Sonra geri geleceğim. Bitiyor.
Evet, selamlar herkese, günaydın. Şu an sabah 6:27 gözüküyor umarım inşallah. Ve ben tüm gece uyumadım. Yani gece <laughs> gece 10'da kalktım. Çünkü jetlag bir türlü bende geçmiyor. Sonra dedim ki iş yerine erken geleyim. İlk iş günüm. Aslında uzun uzun zamandan sonra ilk iş günüm. Sonra benim masam şurası normalde. Buraya baktım, burada eşya var falan, çok üzüldüm masam değişti falan diye. Sonra baktım mont. Aslında mont gibi, ceket gibi bir şey. Yılbaşı hediyesi olarak vereceklerdi. Onu vermişler. Çok mutlu oldum. Ya masam değişmediğine en çok mutlu oldum. Çünkü burada masalar değişebiliyor. Sandalyem yok yalnız. Evet, şu an <laughs> sandalye olmadığını gördüm. Sandalye buluruz. Burada masalar değişebiliyor. Evet, şu mont, bu mont da bayağı kaliteli. Gerçekten çok. Şurasında Charter yazıyor. Cidden Charter yaptırdığı ürünler çok güzel oluyor ya. Harbiden adamlar çok kaliteli yaptırıyor. Hani ben burada startupların bu kadar şey olduğunu bilmiyordum. Gerçekten aslında X-Large, bedenim X-Large demiştim. Aşırı sıcak tutuyormuş. Yani çok iyiymiş. Bilmiyorum, neyse, güzel. Neyse, abi ofis çok değişmiş. Aşırı değişmiş. Ofis küçülmüş. Şöyle küçülmüş bence. Her şeyi göstermiyorum ama birazcık göstereyim. Bu arada gerçekten artık şu ofis benim evim gibi hissediyorum. Çok güzel geliyor. Şöyle, normalde burada çok fazla masa vardı. Bu masanın hepsi gitmiş. Çünkü Charter'ın iki tane aslında büyük takım var gibi. Bir mühendislik takım var. Bir de GTM dedikleri Go to Market takım var. İşte sales orada oluyor vesaire. Diğer şeyler orada oluyor. Tam bilmediğim kısımlar. Marketing, sales falan. Hepsi burada diğer tarafta oluyor. Ve onlar da diğer ofise geçmişler. Artık burada sadece mühendislik var. Ama bayağı güzel olmuş çünkü burası bayağı sıkıştı yani. Bu 2-3 tane masa vardı buralarda. Şurayı açmışlar, çok komik. Abi ya şurada yemin ederim şurada yemek yemeyi özledim ya. Şuradan ben yemek almayı özledim. Yemeğim geldi mi diye bakıyorum. Hi Pardeep. I was just like recording a video.
Oh, no worries.
It changed a lot. I wasn't expecting this. Yeah.
Yeah, so sales team is actually in a new office now.
Oh, okay. I see.
Yeah.
Is it like the old office? Like, okay, I see.
Yeah. Yeah.
Şimdi ben sandalye bulmam lazım bir tane. Sonra çalışmaya başlayacağım. Bakalım. Vereceğim.
Takıma birazcık hurma getirdim. Onu da masaya koyacağım. Böyle. Ya tekrar şimdi ben bunları halledeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Bir de sandalye bulayım. Görüşürüz. Gerçekten çok özlemişim harbiden burayı. Yani son bir aydır kod yazmıyordum gerçekten. Bir satır kod bile yazmadım. Gerçi bundan önceki son bir ayda bir satır kod yazmamıştım. Çünkü Claude yazıyordu. <laughs> Biraz sadece onu harcadım falan. <clears throat> Neyse ama zaten bayağı bir tatil yapmış olduk. Bundan sonra daha yapamayacağım gibi. Çünkü yazında direkt hani yeni işe başlayacağım için hiç bitmemiş gibi bir şey oluyor. Allah'tan artık okul diye bir derdim yok kafamda. Sadece master projesi var. Böyle onu da bir 2-3 günüm gider galiba. Onun dışında tam YouTube odaklanmak için bir fırsat. Ben yapacak mıyım? Yapmam lazım ama niye yapmıyorum bilmiyorum ya. Hani neyse ben şimdi çalışmaya devam edeyim. Akşam bitince görüşürüz. Gün içinde ben çekmiyorum çünkü telefona bile bakmıyorum çok fazla. O yüzden kamerayı açıp da çekemiyorum da çok fazla.